Merhaba arkadaşlar. Genel dörtgenler soru çözümüyle birlikteyiz. Soru çözümlerimizi konu tekrarı yaparmış gibi yapacağız. Bütün özellikleri burada anlatmaya çalışacağım. İlk sorumuzda başlayalım. İlk sorumuz karekökten. Şekilde ABCD dörtgeninin kenarlarının orta noktaları K, L, M ve N'dir. P noktasından bu noktalara doğrular çizilerek kapalı bölgelerin alanları oluşturuluyor. Bölgelerin alanları birim kare türünden şekil üzerinde verilmiştir. Şimdi arkadaşlar x artı y'yi soruyor bize. Buna çok benzer bir soru. Senesini hatırlamasam da senenin birinde çokgen içerisinde verilmişti. Mantık aynı. Hadi gelin görelim beraber. Şunu yapmalıyız arkadaşlar. Bu köşelerden, P noktasından köşelere çizgilerimizi çiziyoruz. Tabanları hepsi birbirine neymiş? Eşitmiş. Soru zaten bunu bize belirtiyor. Bununla bu, bununla da bu birbirine eşitmiş. Yani ben buraya x dersem burası da x olmalıdır. Buradaki M, P, L, C tamamı 18'di. O zaman burası 18 eksi x. Tepe noktaları aynı. Tabanlar aynı olduğu için alanları da aynı olacak. Burası 18 eksi x. Buranın tamamı 16 idi. 16'yı vermesi için buraya 2 artı x demeliydim. Bak, pardon. Eksi 2 artı x demeliydim. Çünkü 18 eksi 2 16. Eksi x artı x gitmiş oldu. Şimdi burada da tabanlar eşit. Bakınız lütfen. Burası da eksi 2 artı x kadar olmalı. Bu durumda tamamının 20 vermesi için burasının 22 eksi x kadar olması gerektiğini düşünüyorum. O zaman burada da tabanlar eşit olduğu için y ile de bu birbirine eşit olmalı. Diyorum ki y eşittir 22 eksi x, x artı y 22 çıktı diyoruz arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan çıkmış oldu. Umuyorum problem yoktur. Devam ediyoruz bir sonraki sorumuzla. Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuz şunu söylüyor. Köşeleri ABCD noktaları olan dörtgen şeklinde bir bahçenin kenarlarının orta noktaları birleştirilerek dörtgen şeklinde bir yürüyüş parkuru yapılmıştır. A ile C arası en kısa uzaklık 4800. A ile C. Hemen çizdim bunu. Şurası 4800. Arkadaşlar biz şunu biliyoruz değil mi? Orta taban hesabı. Bakınız lütfen. Eğer bir üçgenin tam orta noktaları birleştirilirse, bunu biliyoruz ki zaten şu iki çizgi birbirine paraleldir. Ve bunun yanında Bir katta B görüyorsa hop iki katta 2B görecektir. Yani burası B ise burası 2B'dir ki buna orta taban denir. Ki burada AC 4800 ise işte şu uzunluk 2400 olmak zorundadır değil mi? Harika. Orta taban çünkü bununla bu eşit. Şununla da şu eşitmiş. Hemen geçiyorum diğerine. Şimdi de diyor ki bize BD uzunluğu arasındaki en kısa uzaklık 2400. 2900 pardon. Şunu şöyle uzattım. Bu sefer de burası, şunu da farklı bir renk alarak yapalım. Şurası 2900'müş. Yine aynı şey geçerli. Şu üçgeni görünüz lütfen. Yeşille taradığım üçgeni görün. O zaman şu uzunluk, burası 2900 ise burası yarısı kadar olacak. Yani 1450. Burası da 1450 olacak. 1450. Hatırlayın lütfen. Orta noktalar birleştirilirse içeride oluşan şu yeşil dörtgen bir paralel kenardı. Burası 2400 ise burası da 2400 olacak. Yani bize sorduğu şey 2400 artı 2400 artı 1450 artı 1450 bize cevabı verecek. Yani parkurun uzunluğunu verecek. Ki şunu hatırlayın lütfen. Konu anlatımında şunu söylemiştik. Diyoruz ki köşegenlerin toplamı, yani AC ile BD'nin toplamı içeride oluşan paralel kenarın hop şurada çevre paralel kenar diyelim. Paralel kenar. İçeride oluşan paralel kenarın çevresine eşitti. Harika. Bu durumda cevabımız 2400, 2400, 4800 artı 2900'den topladık bunları arkadaşlar. 7700 yaptı. Cevabımız Bursa. Harika. Umuyorum problem yoktur. Devam ediyoruz. Bir sonraki sorumuzla orijinal geometriden bir sorumuz. Birim karelerden oluşan zeminde ABCD dörtgeninin C köşesi aşağıdakilerden hangisi alınırsa köşegenleri dik kesişir. Öncelikle sahip olduğumuz bilgileri kullanarak AB'yi birleştirelim. Şurada D'yi birleştirelim. C noktasının nerede olduğu hakkında henüz bir fikrimiz yok. Biz biliyoruz ki analitik kullanacağım birazcık burada arkadaşlar. İki doğru dik ise eğimleri çarpımı ne oluyordu? Eksi 1 oluyordu. Yani M1 çarpı M2 eksi 1 olacak. Arkadaşlar hangi noktayı seçersem köşegenlerin eğimleri çarpımı eksi 1 olur? Bunu merak ediyorum. Öncelikle ben köşegenlerden birini biliyorum. Bakınız işte burada. Şimdi diyorum ki bu doğrunun eğimi nedir? Bu doğrunun eğimini bulmak için öncelikle şöyle bir dik üçgenleştirelim şunu. Bakınız şurası eğim açısı olduğunu düşünürsek aslında eğim açısı x eksenine yapılan açıdır ama bunu alabiliriz. Karşısı biliyorsunuz ki eğim demek tanjant alfa demektir. Karşısı 1, komşusu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Harika. 1 bölü 6'ymış. Arkadaşlar diyorum ki burada hangi noktayı seçelim ki bunlar birbirleriyle dik kesişmiş olsun. Yani eğimi 6 olan doğruyu arıyorum. Aslında rastgele bir deniyorum arkadaşlar. Bakın ya 6 birim ama aslında rastgele denemeye de gerek yok. Bakınız lütfen A'dan gelecek. Bir birimi burada gitmiş. Tamam. 6 birim ötede olmak zorunda. Çünkü eğiminin 6 olmasını istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İşte bu. İşte bu. Bakınız lütfen. İşte bunu birleştirdiğimde bu üçgende karşı bölü komşu bunun eğimi de bunun eğimi. Karşısı 6, komşusu 1. Bakınız. Diğerininki eksi 1 bölü 6 idi. Bunun eğimi de 6. Çarptım bunlara eksi 1'i verdi mi? Verdi. Demek ki diğer köşemiz tam olarak burasıymış. C2'ymiş. Dörtgenimize tamamlayacak olursak şu şekilde bir görünümü olacaktır diyoruz ki cevabımız C2 olsun. Teşekkürler. Haydi bakalım. Bir sonraki sorumuz ne diyormuş? Görelim. Bir sonraki sorumuz Supara'dan. Ön yüzü mavi, arka yüzü pembe olan dörtgen biçimindeki kağıt için neler verilmiş? DK ile KA bakalım. İşte şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşitmiş. Bununla bu eşitmiş. AN'ye 2B dersek, görüyorsunuz değil mi? AN'ye 2B dersek, buradaki NB'ye başında hiçbir şey yok. Demek ki sadece 1 var demektir. 1B diyoruz. Aynı şekilde CM'ye 2T dersek, CM nerede? İşte burada 2T dersek, MN'ye başında bir şey yok. Aslında 1 var demektir. Buraya 1T deriz. Harika. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar sorumuz ne diyormuş okuyalım. Şekil 2'deki mavi boyalı bölgenin alanı 22 cm². Pembe boyalı bölgenin alanları toplamı 6 cm² olduğuna göre DKL üçgenin alanı. Arkadaşlar şimdi diyorum ki bunu bir hop üçgene bölelim şöyle.
Şunu herkes hatırlıyor değil mi? Benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşittir. Mesela burada benzerlik oranı DK'nın DA'ya oranı. Yani 1 bölü 2. Benzerlik oranının karesi 1 bölü 4. Yani buraya S dediğimizde şuranın tamamı 3S kadar olacaktır. Hemfikir miyiz? Harika. Şimdi diğer üçgenimiz yani ABC üçgenine bakarsak B'nin 3B'ye oranı yani benzerlik oranı 1 bölü 3. Benzerlik oranının karesi 1 bölü 9. Yani buraya da atıyorum A alanı dersem tamamı 9A, işte bu alt tarafa kaldı 8A. Harika. Umuyorum sıkıntı yoktur. Sonra şekil 2'ye gelmişiz. Bunlar katlanmış. Bakalım şimdi. Burada katlanmış şekli şöyle bir eski haline dönüştürelim. Bize neler neler vermiş bir görelim. Demişti ki mavi boyalı bölgenin alanı 22. Burada. Buranın alanı S ise burası da S. Alt tarafı 3S'ti. Yani burada bir tane 2S'im olmalı. Buraya A dersek burası A. Şuradan itibaren dikkat ediniz lütfen. Şuradan itibaren altta kalan yerin tamamı 9A'ydı. 2A'sı buradaysa burası 7A kaldı değil mi? Yani bize demiş ki 2S ile 7A'nın toplamı 22 birim. Harika. Başka ne vermiş? Pembe boyalı bölgelerin alanları toplamı 6. Yani S ile A. S ile A'nın toplamı da 6'ymış. Ben diyorum ki taraf tarafa toplama çıkartma yaparak burada istediğimiz her şeyi bulabiliyoruz. Alt tarafı 2 ile çarpalım. Bunlar gidecekler. 5A eşittir 10. A dediğimiz şey 2 çıktı. Harika. Bize neyi soruyor? DKL. DKL. S'i soruyormuş. Yerine koyalım. S artı 2 eşittir 6 olmalı. Şu denklemde yerine koydum. S buradan 4 çıktı diyoruz. Cevabımız Denizli oldu arkadaşlar. Umuyorum sıkıntı yoktur. Harika. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda da şu bilgiyi göstermek için bunu seçtim özellikle. İçeride oluşan şu, ben buraya P, buraya da N noktası demek istiyorum. İçeride oluşan şu dörtgen, yani K, P, L, N dörtgeni kirişler dörtgenidir arkadaşlar. Unutmayın bunu sakın. Kirişler dörtgeni. Peki kirişler dörtgeninin özelliği neydi? Karşılıklı açıların toplamları 180 dereceydi. Yani K açısıyla L açısının toplamı 180 ve aynı zamanda P açısıyla N açısının toplamı da 180 derecedir. Dolayısıyla BKC işte bize şu açı 115 derece ise karşısında bulunan bu açı da 65 derecedir. Gayet kolay bir şey. Bu bilgiyi hatırlatmak için de bu soruyu seçmiştim. Arkadaşlar dörtgenlerle ilgili genel bir soru çözümümüz bu şekilde. Mutlaka bol soru çözerek üzerinden mutlaka geçmeniz gereken konudur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.